As. Bugün doğum günüm. Ama kayıta başlarken çok kasıyor video çekerken. Alihan ne haber kanka? Lan neyse ya bakayım. 3 kankamla oyun oynuyorum ya. Anlamadım. Mehmet Ankara. Ya Mehmet Han niye şey değiştirdin ya? Mehmet Han niye şey değiştirdin? Mehmet Han kardan adam skinine giyseydin çok tatlı oluyordun onunla. Tamam tamam bakayım, geliyorum lan, dur. Dur dur dur. Dur geliyorum kanka. Lan kanka dalga mı geçiyorsun?